Arkadaşlar oyun, ben Oyun Zamanı'ndan Mustafa. Video çekmeye karar verdim ve işte sizlerleyim. Ee, efsane olan oyunlardan G T A San Andreas'tan başlamaya ilk seriye karar ilk seriye G T A San Andreas'tan başlamaya karar verdim. Çünkü gerçekten çok efsane bir oyun. O yüzden bakalım serimiz nasıl geçecek. Buraları geçebiliyor muyuz? Geçtik, evet. Hemen arkadaşlar Grove Street'e dönelim. Hadi tamam. Allah ölmüş bu ya. Kazmalığa bak, kazmalığa. Resmen tam bir kazmayım. Hemen mahallemize geri dönelim. Ha arkadaşlar bir de şuradaki şu şeyi alalım. Muş'taymış galiba. Muş'ta olması lazım ismi. Onu alalım. Heh, tamam. Hemen görevimize girelim. C J'nin gözleri bak esrar içmiş. Ne içtin la bu kadar? Abi C J tam bir barzo. Adamın donu gözüküyor. Arkadaşlar bunun annesine ne olmuş ya? Ne yapıyorsun lan şişko deli? Ne yapıyorsun lan manyağa bak. Ya altyazıları açmamış mıyım? Tüh, unutmuşum altyazıları açmayı. Arkadaşlar burada işte geldiğinden bahsediyor yani.
Şu arkadaki kim la? Şu arkada iki kişi var baksana. Sweet'e benziyor birisi. Birisi de Kendall'e galiba. Bu hayvan da Big Smoke. Hayvan neymiş la öyle o? At kemirmiş. At arkada, yukarıda bir at yemiş de gelmiş. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha tamam, C J Sweet'le, Sweet ve Kendall'le buluşmaya gitti. Neresi burası? Mezarlık galiba değil mi? Kabristan. Aynen. Hadi la. Sweet ne yapıyorsun lan? Ne artistlik yapıyorsun? Arkada bak bak bak, right el kol hareket yapıyordu demin. Pushed. Pushed. Oç. Hadi hadi hadi. Hadi geç şu aracı. Lan ballalar pushed. Oçlar ya, patlattılar. Arabayı patlattılar. Ne güzel arabayla gidecektik. Şimdi böyle amele gibi bisikletle gidiyoruz. Hop geçtim sizi. Motorla gitsek de diyeceğim. Şimdi bisikletle gitmeyince görev iptal olur falan. Ananı satayım. Yürü git lan. Bak oğlum bak bak. Sen beni tanımıyorsun bak. Ananı var ya. Sıkarsan sikerim.
Smoke gidemiyor bile, arkada kalmış. Ayı. Şişman. Öküz. Ana şunlar bizim adamlar lan. Polis abi kurtar beni. Polisin hiç sikinde bile değil, umurunda bile değil. Hop. Ulan tam ne güzel zıpladı ya. Ne yapıyor, sivitin peşindeler mi? Oha. Oğlum lastiğini ara patlattı ballalar. Arabanın lastiğini gördünüz mü demin? Yuh amına kodumun. Oyundaki işte fail. Ben biliyorum yolu. Gidelim. Tamam Ryder'a. Hadi la Ryder. Ulan Ryder da ölmüş amına koyayım. Tabi içiyor sigaraları, akciğer şey. Nefes alamıyor. Lan. Amına koydum, aklım burada kalmış. Hadi be çık lan. Hadi lan C J, hadi lan. Hadi lan arkada kalma lan. Sen Ryder'dan daha hızlı. Amına kodumun. İn lan arabadan. İn. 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 Amına kodumun. İn lan. İn. İn kavga mı istiyorsun? Gel. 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 Gel, bıçağı da var orospu çocuğu. Bak bıçaklarsan sikerim. Amına kodumun. Yavşa yavşa. Vur lan yerde. Hah öldü. Yürü gidin lan. Bak. Kardeşim. Bak bak götüne sokarım bıçağı bak. Bak götüne var ya, götüne sokarım bak. Hah. Böğrüne soktu adam. Oğlum git bak. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Amına koydum, ölmedin mi lan sen demin? Puşt. Sikerim. Sikerim. Çık lan şuradan. Tamam tamam, Ryder'a yakın duracağım. Tamam tamam. Amına koydum. Galiba şu yani bu oyunda galiba kas yapma falan da vardı değil mi arkadaşlar? Ben öyle hatırlıyorum ama. Tabii ben bu oyunu ne zaman oynadım en son küçükken altı yedi yaşındayken oynadım. Hayır lan, Ryder'dan daha önce gideceğim lan. Hadi lan. Hadi lan C J. Hadi lan. Hoppa. Kafa atarım sana. Kafa atarım.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Nigga. Bunların da nigga deyişini ölüyorum amına koyayım. Bak işte bak. Alt yazıları açmayınca böyle oluyor.
Ryder ne yapıyor arkada? Deli. Deli fişek. Bu sıcakta şapka takıyor amına koyduğumun delisi Ryder. Gerçi smoke da takıyor. Sivit de takıyor ama. Tamam, oyunu kaydederiz. Tamam. Karın evine girmek için işaretli yere doğru yürü. Tamam, onu biliyoruz canım. Bölüm geçildi, saygınlığımız arttı. Oba! Garaja sokayım dedim olmadı. Oha! Orospu! Orospu! Ana sikim. Amına kodumun orospusu, kaşarı, fahişe. Oç. Tamam hadi ya, hadi ya. Öf, bıktım. İnşallah görev iptal olmamıştır. Çok kötü söverim bak. Tamam, yelek giy hadi kardeşim, tamam hadi. Hadi geç. Bak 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 orospu çocuğu bak. Bak onlara bak bak bak. Bak gel gel. Gel orospu çocuğu al. Gel gel gel. Aa şeyci de geliyor lan. Taksici de geliyor lan. Geliyor lan. İn lan. İn. İnin hepinizi sikerim. Polis seni de alırım. Ha, polisin acaba boş ver ya. Silahla uğraşmayalım hiç, tabancayla. Bak bak deliye bak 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 bak. Gel lan, sen kime çarpıyorsun? Abi bu takside nasıl gidiyor böyle, ölmüş la. Ölmüş, üzerine kum atan yok taksinin. Lan ne yapıyorsun? Ay amına kodumun delisi. Takside delirdi amına koyayım. Of böyle kaçırırlar.
Ne yapıyorsunuz la? Ye. Bak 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 içiyorlar bak bak bak. İçmeyin lan, ölürsünüz lan, içmeyin. Gel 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 gel. Seni var ya bak bak seni var ya araya kıstırırım, arkaya alırım. Çat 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 çat. Arkada halledermiş yine bak. Çat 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 diye vallahi bak. Lan. Mal C J vuramıyor bile amına koyayım. Vur lan yerde hadi hemen al hemen. Bu bizim üye ama yani işte sonuçta sigara içiyor. Sigara içerseniz böyle olur arkadaşlar. İçmeyin sigara bak. Ne diyor? Sokaktaki insanlar karıyla konuşacak. Onlara bu komutlar ile cevap verebilirsin. Negatif ne? Pozitif Y. Tamam. Muştamızı da aldık gidelim. Bir, aha bu ballalı değil mi lan? Siktir git lan buradan orospu çocuğu. Burnunu kırarım, ağzını kırarım senin. Ağzına balgam atarım. Yürü git. Vur la vur la C J. C J vur la amına koydum. Vur la vur vur ağzına ağzına vur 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 Joker vur kulakları. Heh, vur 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 yere. Yerdeyken vur vur. Bak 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 fahişeye bak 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 nasıl geliyor bak. C J sen de tam bir kazmasın amına koyayım. Vuramıyorum bile la. Oha bu nasıl yere yere sürüyor tekmeyle. Oh oh. Oh oh. Sen kimsin lan? Gel gel hadi kavga kavga hadi gel gel. Gel. Gel lan. Daha vuramadı bile bir tane amına koydum. Akıllı olacaksınız, adam olacaksınız. Bu ne la bu havada? Eşofman giymiş. Deliye bak. Deli. Oyunu kaydedelim. Kaydetmek için diskin ortasında yürü. Her kayıt oyununda altı saate denktir. Tamam. Abi bu evde niye koşamıyoruz biz ya? Ne kadar saçma. İnsan kendi evinde koşamaz mı lan? Oyun yok. Tam buraya kaydedelim. Arkadaşlar bir saniye şu kontrol ayarları, görüntü ayarları, alt yazıları açık yapalım. Tamam. Hadi kim arıyor lan? Selam, birkaç boku anlatalım yani. Tweet.
Evet duydum. Yine de sağ ol. Önemli değil. Tamam la hadi. Hemen girelim şu Ryder'la şu konuşmayı yapalım. Galiba ilk görevde berbere mi ne gidiyorduk değil mi o arkadaşlar? Adamlar da ilk G T A Vice City'den sonra berber yaptık tamam mı? Bir set yaptık diye ilk görevlere berberle şeyi koymuşlar. Deliler amına koyayım. Tamam hadi. Oğlum silahı nereye aldın, niye aldın lan? Deli. Oo adamın şapkası güzel. San Andreas yazıyor. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Hey diyor. Ryder'ın arabasına bin. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim lan. Abi alt yazıları okuyayım derken duvara çarptım ya. Hadi la. Hadi hadi kapat hadi. Kapa çeneni hadi. La. C J deli misin oğlum? Deli misin lan? Hah gir şu berbere. Hangisini yaptırsak lan? Bıyık, sakal. Sakala bakayım bir. Denemediğim. Heh. Güzel oldu mu lan? Yok ya güzel olmadı. Hiç C J'ye yakışmadı. Şu keçi sakalı değil de şu sakala bakalım bir. Heh tamam bu iyidir bu iyidir. Boşluk satın al. Tamam aldık. Adam muştayla şey yapıyor. Yüzünü şey yapıyor. Hmm. Elini gezdiriyor yüzünde. Bak şimdi bak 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 bak. Nasıl artist artist yürüyor bak bak bak. Geride dönülüyor biliyor musun? Ee Ryder. Bu mu lan çılgınlık? Bu mu lan çılgınlık? Hem diyor ki seni D J'ye benzeteceğim. Hem de saç tıraşı yaptırıyoruz. Adam diyor bize çok komik olmuşum. Bir siktir git amına koyayım. Tamam hadi hadi.
Kırmızı çubuk dedi herhalde cam barı değil mi? Tamam hemen pizza shop'a gidelim. Hadi la gir. Tamam özellikleri taba basarak tam. Seksi cazibe hiç yoklar. Tamam hadi. Hadi ver. Ver. Ver ne? Öğün bastı. Tamam ver. Ver bundan ver. Çocuk menüsü ver. Ver. Ver tamam tamam çıkıyorum hadi. Ana Ryder ne yapıyor lan burada? Ne yapıyor lan burada Ryder? Oğlum çok komik olmuş da çıkarma lan bir daha şapkayı. Yemin ediyorum adam saçıyla adam öldürür bu var ya. Çıkarma lan, çok güçlü gözüküyor. Tam Barzo gibi Ryder. Busla ne lan? Yapacağınız çeviriyi sikeyim. Nereden? Allah geliyor. Geliyor Ryder, bin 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 bin. Gel gel arabayla ezeceğim seni gel. Gel orası çocuğu. Gel gel. Sen kime arabasını ateş ediyorsun lan? Kimsin lan sen? Kimsin? Sen kimsin? Sen nesin? Gel lan. Oo headshot. Headshot. Gelin lan gelin. Daha yok mu? Daha yok mu? Oha. O kadar muhteşem yeteneklerim var ki arabayı arkasından iktirebiliyorum. Bak bak bak. Dur şununla koşamıyorum. Şu şekilde. Hop. Böyle araba kullanırım la ben. Dur şu ballalı ezelim dur. Oha. Abi nasıl ezmesi lazım? Çapla çap ha. Bom bom bom. Bak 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 deliye bak bak. Kızım ölsene lan sen, ölsene lan. Ha öl artık öl. Öl abi, polis de geliyor. Gel la gel. Gel la polis. Ananı seveyim. Nasıl atladın lan o adamı? Gel la gel. Gel iniyorum hadi. Öl la artık öl la. Oha adam bukta kaldı, ölmüyor. Bak şimdi. Arabadan düşsün. Oo öldü. Oo paralara bak. Oo paralar paralar paralar. Merhaba abi. Selamünaleyküm. Oo bunda da paralar bol. Oo katliam yaparım. La polis geliyor. Kaç kaç kaç. Ryder'ı eve götür. Tamam. Sen iste ben yaparım kardeşim.
Arkadaşlar bu arada e, Minecraft Hunger Games normal Survivor'da olabilir. Survival, Survival pardon söyleyemedim. G T A dört de olabilir. İşte öyle seriler gelebilir yani. Tabi G T A San Andreas'e de devam ederim yani. Bir final bölümüne kadar devam ederim. G T A dört de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar ya. Yani sonuçta güzel bir oyun o da. Sonuçta Rockstar yapmış yani. Çehmiye mi? Arkadaşlar bu e, konuşmalar ses gelmiyor ya. Mesela konuşurken Ryder bir şeyler derken falan. Onun neden olduğunu bana yazarsanız iyi olur yani. En azından o sorunu çözmüş oluruz.
Later, homie.
Bak. Bak. Sweet'in görevi açıldı. Sweet, Sweet, Sweet. Merhaba. Telefon. Tamam seni öldürmeyeceğim. Kandırdım. Aa bundan para çıkardılar hep. Çıkmıyor. Kaçmayı. Oha abi benim bıçağım vardı. Vay amına koyayım, bıçağı kaybettik. Gel lan orospu, sen beni demin öldür. Ha bu, bu, bu muydu? Gel lan gel. Gel lan gel. Orospu. Bak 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 bak. Ana gel. Gel lan gel, seni elimle de döverim lan ben. Yumruğumla da döverim lan seni. Aha yerdeyken vur C J, vur vur kulaklara kulaklara vur. Vur. Oo. Çık lan hadi. Heh. Gir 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 gir. Şunu da kaydedelim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.